Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es geçmeden devam ediyoruz. Ve sizler için ÖSYM tipi 5 tane soru hazırladım. Konumuz ne? Konumuz Osmanlı kültür ve uygarlığı. En önemli konulardan biridir sevgili arkadaşlarım. Üzerinde durmamız lazım. İlk soru yıldızlı sorudur. Umarım doğru yaparsınız. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bakıyoruz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kadın hayatında değişim yaratan unsurlar arasında bulunmamaktadır? Şimdi değerli arkadaşlarım, Osmanlı tarihinde kadın hakları savunucusu kimdi? Bunu bilmemiz lazım değil mi? Tabii ki Fatma Aliye'ydi. Fatma Aliye. Doğru mudur? Kadın gazetelerinin artması 19. yüzyılda yaşanan bir gelişme mi? 19. yüzyılda yaşanan bir gelişmedir. Meşrutiyetin ilanı sonucunda kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasını bir bırakalım burada. Kız öğretmen okullarının açılması hangi dönem? Abdülaziz dönemi. Biz buna Darül Muallimat diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şöyle yazayım, umarım sığar. Darül Muallimat. Darül Muallimin biliyorsunuz ki erkek öğretmen okuluydu o. Abdülmecit dönemiydi. Kadın yazılarının dergilerde yayınlanması hangi dergi örnek verebiliriz? Şükufezar'ı örnek verebilir miyiz? Şükufezar örnek verebiliriz değil mi? Kadın nüfusunda okur yazar oranı artar mı? Tabii ki artar. Dergi varsa okur yazar oranı da artar. Ancak B şıkkına baktığımızda meşrutiyetin ilanı sonucunda kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması yoktur. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı 5 Aralık 1934 yılında Atatürk dönemine tekabül ediyor. Cevabımız B şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde padişahlık makamı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgi değildir? Osmanlı soyundan seçilir mi? Seçilir. Hatta Osman Gazi bunu belirtmiştir değerli arkadaşlarım. Eğer Osmanlı tahtına geçmek istiyorsanız benim soyumdan olmanız lazım. Anladık değil mi? Yani Osman Gazi'nin soyundan gelmeleri lazım. Bu gitti. Kuruluştan itibaren en yaşlı üye tahta geçer. Bu kalsın. Örfi hukuk kurallarını düzenleme yetkisine sahip midir padişah? Tabii ki sahiptir. Çünkü şer'i hukuk gibi değildir. 17. yüzyılda, 16. yüzyılda pardon, halifelik yetkisine de sahip olmuşlardır. Ne zaman? Yavuz Sultan Selim döneminde. Hangi savaş? Ridaniye Savaşı'yla değerli arkadaşlarım. Memlükler yenilmişti biliyorsunuz ki. Şuraya da yazalım. Memlükler yani Kölemenler yenilmişti. İlk halife Yavuz Sultan Selim olmuştu. Meşrutiyetle beraber yönetim yetkilerini halkla paylaşmışlardır. Padişah 2. Abdülhamit Marif Perver. Değil mi değerli arkadaşlar? Bu da tamamdır. Ancak sevgili arkadaşlarım, veraset anlayışı şu şekildeydi. Orhan Bey dönemine kadar ülke hanedanın ortak malıdır. İyi dinleyin burayı. 1. Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır. Fatih Sultan Mehmet Han ne dedi? Dedi ki ülke padişahın malıdır.
1. Ahmet ne dedi? Ekber ve Erşet sistemi dedi. Veraset böylece değişti. Yeniden ülke hanedanın ortak malı oldu yani. O yüzden kuruluştan itibaren böyle bir durum yoktu. Ekber ve Erşet yoktu kuruluşta. Geleneksel Türk anlayışı vardı. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Osmanlı ordusunun yukarıdaki birimlerinden hangilerinin İslam öncesi Türk devletlerinin ordularında yer aldığı söylenemez. İslam öncesi devletleri hatırlamamız lazım. O yüzden bu soruyu hazırladım. O yüzden ilk soruları, yani ilk soru demeyelim de ilk konuları es geçmeyelim değerli arkadaşlarım. Tarih bir bütündür. Tarihi ayrı hiçbir şekilde incelemeyin. Çalışmayın değerli arkadaşlarım. Yani şöyle ya, umarım bunu yapmıyorsunuzdur. Bazı arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk devletlerini bitirmeden direkt Osmanlı'ya geçiyor. Böyle bir durum yanlıştır. Ya da Türk İslam tarihini bitirmeden Osmanlı'ya geçmek yanlıştır. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Eğer ayrı kopuk çalışırsanız sizin için iyi olmaz. Zaten son bir aya girdik. Zaman bizim için çok değerli. Dikkat etmemiz gerekir. Şimdi Osmanlı ordusunun yukarıdaki birimlerinden hangilerinin İslam öncesi Türk devletlerinin ordularında yer aldığı söylenemez. Tımarlı ordu var mıydı? İslam öncesi Türk devletlerinde tımarlı ordu yoktu. Çünkü İslam öncesi Türk devletlerinde ordu millet anlayışı vardı değerli arkadaşlarım. Tamam. Söylenemez dediğine göre bunu aldık. Donanma var mıydı? İslam öncesi Türk devletlerinde donanma yoktur. Hatta donanmayı başlatan kimdi? Çaka Beyliğiydi. Çaka Bey. İslam öncesi Türk devleti değil. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan beyliktir. Bu da yok. Kapıkulu ordusu merkez ordusudur. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Kapıkulu ordusu yoktur. Türk İslam devletlerinde Hassa ordusu vardı biliyorsunuz ki. O yüzden bu da yoktur. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir soruya. 19. yüzyıla dikkat ediyoruz. Fatma Aliye ile ilgili konuştuk ya. Bakın o çok önemli bir soruydu. İki sorumuz daha var. Değerli arkadaşlarım. İkisi de 19. yüzyıl. Çıkıyor çünkü. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde hem yabancı dil öğretim... Ne diyor ya? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde hem yabancı dil öğretimini gerçekleştirme hem de Batı ile diplomatik ilişkileri geliştirme amacıyla gelişmelerinden hangileri gerçekleştirilmiştir? Takvim-i Vekâi ne içindir? İlk resmi gazete değil mi? 2. Mahmut dönemi. Amaç halkı bilinçlendirmektir. Bunda yabancı dil öğretimi veya Batı ile diplomatik ilişki yoktur değerli arkadaşlarım. Gitti gitti. Tercüme odaları olmazsa olmaz. Lale devrinde temelleri atılıyor. Özellikle 3. Selim döneminde Fransa ile yakınlaşma daha çok olduğu için tercüme odaları üzerinde duruluyor değil mi değerli arkadaşlar? Bunu aldık. Rüştiye mektepleri ne alakası var şimdi? Ne alakası var yabancı dil öğretimi ile Batı? Hiçbir alakası yok değil mi? Rüştiye ne demek? Ortaokul demek. Amaç okuryazar oranını artırmak. Bu da yanlış bir bilgi. O yüzden cevabımız yalnız 2'dir. Değerli arkadaşlarım. Geldik diğer bir sorumuza şimdi.
Bu da iyi bir soru. Soruyu dikkatli okuyoruz. Değerli arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı toplumundaki değişimi hızlandıran etkenlerden değildir? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'ndeki siyasal alandaki değişimler toplumsal alandaki değişimi de hızlandırmıştır. Soruyu dikkatli okuduk değil mi? Bankaların açılması. İlk Osmanlı Bankası hangisiydi? Bankı Dersaadet. Değil mi değerli arkadaşlarım? 1856 yılında hatta Ottoman Bank da kurulacaktı. Sonraki dönemlerde Ziraat Bank da kurulacaktı. Memleket sandıkları adı altında değil mi? Rüştiye mekteplerinin kurulması, ortaokul kuruluyor burada değerli arkadaşlar. Toplumsal alandaki değişimi hızlandırır mı? Hızlandırır. Tamamdır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ne siyasidir ne toplumsaldır değerli arkadaşlarım. O yüzden bunu bırakalım. Darülfünun toplumsal alandaki değişimi hızlandırdı mı? Hızlandırdı. Peki anlamı ne? Üniversite değerli arkadaşlarım. Üniversite. Güzel sanatlar ve hukuk alanlarında okulların açılması özellikle 2. Abdülhamit döneminde açılan Sanayi Nefise Mektebi oldukça önemlidir. Ancak buradaki cevabımız Yeniçeri Ocağı'dır. Yeniçeri Ocağı daha çok askeri alanla ilgilidir değerli arkadaşlarım. Hatta yerine gelen ordu Asakiri Mansuri Muhammediye'dir. Şimdi bazı arkadaşlar bunu düşünmüştür. Eminim ki bunu düşünmüştür. Hocam Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra değişimler daha da hızlanmadı mı? Soru bizden onu istemiyor bir kere. Diyor ki siyasi alandaki değişimler toplumsal alandaki değişimi hızlandırmıştır. Soru ne diyor? Hangisi Osmanlı toplumundaki değişimi hızlandıran etkenlerden değildir diyor. Anladık değil mi? Şimdi bankalar açılırsa değişimi hızlandırır mı? Hızlandırır. İlk banka Banka Dersaadet. Rüştiye mektepleri açılırsa değişimi hızlandırır mı? Hızlandırır. Okur yazar oranı artar. Yeniçeri Ocağı kaldırılması askeriyle alakalı, orduyla alakalı bir durumdur. Ha, haklısınız. Islahatların önü açılır ama onu bizden istemiyor. Darülfünun üniversite. Üniversite Abdülaziz döneminde biliyorsunuz ki açılmıştır. Oldukça önemli. Güzel sanatlar, Sanayi Nefise Mektebi değil mi? Cevabımız C şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.